Tabii istersen. İstemezsen burada da kalabilir, sorun değil. Yani şimdi bak bu devirde sıfırdan ev kurmak çok pahalı. O yüzden al işte beğendiklerini götür kızım, kullanırsın, çürümesin burada boşuna.
Ay mutfak dolapları iyi çökmemiş üstümüze. Ha. Ne gömücüymüşsün anne. Her şeyin altından bir şey çıkıyor.
Anneanne buldum düdüklü tencereni.
Ha getir getir.
Ta en arkadaymış.
Getir.
Ceylin, beğenmediğin bir şey olursa bana ver ablacığım. Fara'nın çeyizine koyarız.
Ne çeyiz anne ya, ben dünya saçması, ben yok pas yani.
Babam almış yani bunları.
Öyle. Her sefere çıkışında sipariş ederdim. Önce bir köpürürdü, kızardı tabii. Ama sonra kıyamazdı. Böyle getirirdi işte.
Anne bir dursana. Parla abla bir gelir misiniz? Bir şey söyleyeceğim size.
Ne oldu?
Babamı Yavuz öldürmemiş.
Ne?
Nasıl Yavuz öldürmemiş? E kim öldürmüş peki?
Hani babam gelip vedalaşmıştı ya sizinle sefere gitmek için. Sonra gidip altınlarını bozdurmuş, o parayla da silah almış.
Babam. Kızım ne silah Allah aşkına? Babanın silahla ne işi olur?
Çınar serbest kalınca çok kızmıştı hani hatırlayın. Katilin olduğuna inandığı için de öldürmek istemiş Çınar'ı. Sonra da işte alıp götürmüş, kavga etmişler. O sırada da vurulmuş babam.
Nasıl yani? Kim vurmuş dedemi?
Çınar. Çınar vurmuş işte.
Ne Çınar'ı ya? Çınar daha küçücük çocuk. Küçücük yani ne anlar o adam öldürmekten?
Yalan. Yalan ya, yalan. Çınar yapmaz öyle bir şey. Çınar iyi biri. Çınar iyi biri. İftira atıyorlardır yine, tamam mı? İftira atıyorlardır, yalan.
Ay Allah. Aklıma mukayyet ol.
Babam öleli 3 ay olmuş. He? Saklamışlar mı, gömmüşler mi, ne yapmışlar?
Babası yardım etti işte.
Metin komiser mi? Allah'ım. Ay benim aklım almıyor. Aklım almıyor.
Ceylin senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Babamızı Ilgaz'ın kardeşi öldürdü diyorsun. Babası yardım etti diyorsun.
Abla şu an içimin nasıl acıdığını, kalbimin nasıl parçalandığını anlatamam. Böyle sanki bir el girdi böyle bütün nefesimi avuçlamış gibi hissediyorum. Nefessiz kalmış gibi hissediyorum şu an.
Canım benim. Canım. Ilgaz peki. O biliyor muymuş?
Aradığınız kişi şu anda cevap veremiyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Babam. Ne zaman geleceksin eve? Öpmeden gittin beni. Hiç aramadın. Çok özledim. Gel artık. Matematikten zayıf aldım senin yüzünden. Gittiğin için. Çınar abim de al gel. İzin verme kalmasına.
Minik torunum. Uyumadın mı sen daha canım? Ha?
Dost bildik biz onları ya. Dost bildik, insan sandık. Ya Zafer ta ilk başlarda ortadan kaybolduğunda ben gittim bu Metin'in ayağına kadar. Bana dedi ki merak etme dedi. Ben senin kocanı bulacağım dedi. Ben kendim ilgileneceğim dedi. O zaman o mektubu da Metin yollattı bize. Dalga geçer gibi. Oyaladılar bizi. Ya bizimle alay eder gibi bir de adamın tabutuna el attı bunlar ya. Adamın mezarına toprak attı bunlar. Kör olasıca şerefsizler. Ocağımızı yaktılar bizim. Ama Allah büyük. Allah bin beteriyle sınasın bunları inşallah.
Babamı aldıklarına mı yanayım, sakladıklarına mı yanayım, neye yanayım ben bilmiyorum gerçekten.
Ama o Ilgaz yok mu o Ilgaz? O ne şerefsizmiş o Ilgaz.
Ben ona savcı dedim, oğlum dedim, dürüsttür dedim, güvendim, bağrıma bastım. O yalancının teki çıktı, şerefsizin teki çıktı. Ama bir çıksın karşıma, bir çıksın. Bak ben onun suratına nasıl tükürüyorum.
Anne, ya Ilgaz'ın ne günahı var? O da bilmiyormuş işte, bir gün önce öğrenmiş.
Bir gün on gün fark etmez. Duyduğu dakikada gelecekti benim yanıma. Diyecekti ki böyle, böyle, böyle. Ya bırak Allah aşkına. Hiçbirinin ciğeri beş para etmez. Bana bak. Bana bak. Bir daha sakın, sakın o katil babasıyla o katil kardeşinin suratına bakmayacaksın. Anladın mı beni? Allahsız onlar, kitapsız, şerefsiz, namussuz, cani, cani!
Efendim Defneciğim.
Artık sevmiyor musunuz beni? Neden herkes kaçtı?
Uyumadın mı sen?
İstemiyorum. Ben uyuyunca yine sabah olacak. Sen de gideceksin. Yine yalnız kalacağım.
Ben uyuyamadığımda annem bana hep masal anlatırdı. Anlatayım mı sana da?
Anlat.
Bir zamanlar ormanda yaşayan çok mutlu bir kız varmış. Kocaman bir ailesi varmış bu kızın.
Bütün ailesini çok severmiş. Ailesi de onu. Ormandaki börtü, böcek, hayvanlar, bitkiler hepsini de çok severmiş bu kız. Her sabah evinden çıkıp küçük patikalardan, böyle yemyeşil yollardan, çimenlik kırlarda yürüyerek bir tepeye gidermiş. Ve gittiği her yerde dönüp evine bakarmış.